Evet, bugün yine İlhanlar Motor'dayız. Ben motordayım yani. Ben de sizi buraya getirmiş oldum. Ben İlhanlar Motor'dayım. Bugün burada, buna da çok istek gelmişti. RKS'nin Pesaro 125 cc modelini size şöyle yakından bir tanıtayım dedim. Şimdi bu metalik bordosu. Şurada da beyazı var. Beyazını da size göstermiş olayım. Şöyle. Bu da işte beyazı 2, 3, çok da fazla ellerinde motor kalmamış. Biraz önce sevgili Vedat'la konuşuyordum. Stokları erimiş bu ara. Yani bu ara motor satışları bayağı bir artmış durumda. Şimdi Pesaro'nun şöyle önce size bir teknik özelliklerini bir okuyayım. Bir yandan da elime telefonumu alayım. Bir yandan da size motoru göstereyim. 124.9 cc yani 125 cc motoru var. 7.1 beygir gücünde ve 8.3 Nm torka sahip bir scooter. Karbüratörlü. Evet mi? Karbüratörlü tabii değil mi? Evet, karbüratörlü. Şöyle bir yandan da altına bakıyorum. Bazen teknik özelliklerinde değişiklikler olabiliyor. Ondan sonra hava soğutmalı bir motor. Ön disk, arka kampana fren. Ön ve arka 10 inç janta sahip. 3.5-10, 3.5-10 lastikleri var. Sele yüksekliği, bakayım yazıyor mu sele yüksekliği? Yazmıyor. 94 kilo ağırlığındaymış. 6.4 litrede benzin deposu var imiş. Şimdi telefonumu ben şöyle bir kenara koyayım. Buradan okumuştum size özellikleri. Ondan sonracığıma şimdi de biraz yakından bakalım. Şöyle önce ön göstergelerinden bir başlayayım size. Pesaro'da yani normal analog bir gösterge var. İşte benzin deposu, yani benzin göstergesiyle normal hız göstergesi. Günlük sayaç yok. Ondan sonra şurada bir motor ışığı görüyorum ama o enjeksiyonlu olmadığı için çalışmıyor olabilir. Düz karbüratörlü. Burada ateşleme kesici ve marş düğmesi var. Burada uzun kısa far, bakayım selektörü var mı? Selektör yok. Yani ayrıca bir selektör fonksiyonu yok. Kornası, sinyalleri var. Yine böyle hafiften kuyrukları uzatılmış güzel aynalar. Benim en beğendiğim şeylerden bir tanesi. Çünkü kör noktalarınızı iyice indiriyor, minimuma indiriyor. Şimdi Pesaro tamamen LED aydınlatmaya sahip. Şu üstteki tabi aküsü olmadığı için çalıştıramıyorum ama şu üsttekiler tahmin ediyorum sinyal. Bunlar sinyal. Gidona bağlı. Ön farı LED.
Ondan sonra bir şuralarında tahmin ediyorum gündüz aydınlatmaları var ya da pozisyon lambaları. Yani sinyallerin üsttekiler olduğunu tahmin ediyorum. Bunlar da herhalde tahmin ediyorum yine LED gündüz pozisyon yani aydınlatması ya da gündüz aydınlatması, işte artık ikisinden biri. Zaten normalde farlar yanarken onlar da devamlı yanıyor. Arkaya bakıyoruz. Arkada işte sinyaller LED, kuyruk lambası LED, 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 hepsi LED. Muhtemelen plaka ışığı da LED'dir diye düşünüyorum. Ondan sonra cığıma. Dedim ya işte 125 cc. Ön diskini bak bu tarafa koymuşlar. Genelde sol tarafta olur. Bunun disk freni sağ tarafta. Dediğim gibi işte 3.5 10 ön 13 lastikleri var. Yani şimdi Pesaro'daki hani en büyük dezavantaj mı diyeyim ya da daha iyi olabilirdi dediğim şey lastikleri. Keşke 12 inç olsaydı diye düşünüyor insan. Disk fren böyle çift pistonlu bir kaliperi var. Ondan sonra arkası kampana. Arkayı da göstereyim. Güzel ama bak LED ampul öyle şey hani ufak LED falan değil. Bayağı büyük bir LED far ampulü var içinde. Böyle geniş kocaman da bir ön farı var Pesaro'nun. Ondan sonra arka freni gösterecektim. Kampana arka fren. Şu aşağıdan göstereyim. İşte şurada görmüş olduğunuz şu düzenek kampana olduğunu oradan anlıyoruz. Hava filtresi, varyatör. Bunun içinde kayış vardır, bilmeyenlere söyleyeyim. Bazen soruyorlar varyatör nedir diye. Kickstart var. Ayak marşı var. Çalıştırabiliyorsunuz. Yan sehpası. Bakayım yan sehpa yumuşak mıymış? Yumuşak. Oo. Çok rahat açılıp kapanıyor. Öyle sert bir yan sehpası yok. Arka yolcu için açılan kapanan pek yok. Şuralar var. Ayak dayamak için. Ayak koyma yerleri. Arka yolcu için. Ondan sonra bak yazısını da göstereyim. Pesaro. Şimdi biraz önce Vedat'la konuşuyordum. Sevgili Vedat'la da. Yani elimizde de 2020'de geldi. Hani üretimi devam edecek mi bilmiyorum ama bütün bayilerde var dedi. Söyledi. Yani Pesaro hepsinin elinde varmış. Bunların hep plastik kaliteleri falan çok çok iyi. Yani Kuba'nın ve RKS'nin bu plastik karenaj kalitelerini beğeniyorum. Hatta yine başka bir model incelerken şey demişti Vedat. Türkiye'de biz bunların kalıplarını yaptık. Türkiye'de yapılıyor yani. Bunlar kalıpları burada dökülüyor, yapılıyor demişti. İşte hava soğutmalı, böyle içinde kırmızı bir de pervanesi var. Ondan sonra şöyle egzozunu da size göstereyim. Kusura bakmayın gençler, yine çalıştıramıyoruz. Akü olmadığı için. Ondan sonra işte şu Kuba RKS'nin böyle bir şu kontak anahtarı çevresini bir daraltma huyu var. Keşke bunu şey yapsalar. Bu kadar daraltmasalar diye. Bu yine iyi. Bir modelde şeydi, hiç el de girmiyordu böyle yandan, böyle bir tuhaftı. Bunda biraz daha şey var ama şurayı biraz daha geniş olsaymış, yapsalarmış daha iyi olurmuş diye düşündüm. Böyle ufacık ufacık anca böyle incecik bir şeylerin girebileceği şurada bir cep var ama bu daha büyük. Burası daha geniş, daha büyük.
Ondan sonra yani işte önde de öyle iki cebi var. Bunların dışında da işte yani çok öyle teknolojik bir scooter değil ama 125 cc hafif ve fiyatı da herhalde tahmin ediyorum Türkiye'deki en cazip fiyatlı, yani en makul fiyatlı 125 cc'lerden bir tanesi. Ya hakikaten parça kalitesi falan, bak şu arka sinyallerin, stopların, bilmem nelerin hoşuma gidiyor ya. Yani RKS ile Kuba'nın bu işçiliği ve parça kalitesini beğeniyorum. Ha bak sele altını göstermedim. Dur lan fiyatına girmeden önce. Sele altı da yani azımsanmayacak kadar geniş, derin kask almaz ama eşya alır. Şu aküsü bildiğiniz gibi işte benzin deposu burada. Ondan sonracıma yani sele altı çok çok kötü değil ama kask almaz, onu da bilin. Şöyle yakından size bir selenin de kaplamasını göstereyim. Kumaş demeyeceğim çünkü bu şey yani sentetik bir madde, şey güzel kaymayan sağlam görüntülü bir sele kaplaması var. Onun dışında hadi peki tamam fiyatına gelelim. Yani dedim ya işte hani çok öyle anormal anlatılacak bir teknolojik özelliği yok ama hem 125 cc hem parça kalitesi benim beğendiğim bir model ve fiyatı da gençler 7300 TL. Bakın neredeyse Mayıs'ın sonu, yani Haziran'a geliyoruz. Mayıs 2020'de 7300 TL'lik bir fiyatı var RKS Pesaro'nun. Tavsiye yani ederim. Tavsiye ederim derken fiyatından dolayı tavsiye ederim. Fiyat performans açısından bence alınabilecek scooterlardan bir tanesi. Eğer 125 cc bakıyorsanız full LED aydınlatmalı ve şey yani parça kalitesi, boya kalitesi falan oldukça iyi bir model. Dedim ya 7300 TL Mayıs 2020 itibarı ile. Evet gençler, bugün yine İlhanlar Motor'da size istek üzerine sormuştunuz. RKS Pesaro 125'i şöyle bir yakından göstereyim dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.